Cumhurbaşkanımızı dedi ki bana deprem bölgesine dedi yardım ediyorum Cumhurbaşkanımıza dedi. Ben de çok Cumhurbaşkanımın hastası olduğum için abim beni böyle kandırdı, inandırdı bu. Şehir hastanelerine de yardım ediyorum dedi kardeşim. Cumhurbaşkanımıza yurt dışından döviz getiriyoruz dedi. Yardım ediyoruz dedi. Size de yardım edeceğiz bir vatandaş olarak dedi. Bir eviniz olsun dedi, bir arabanız olsun dedi. Size tez zamanda bir ev sahibi, araba sahibi yapacağım deyip abim beni böyle dolandırdı kardeşim. Şu parayı gönder, paranı yollayacağız. Şu parayı gönder, hacizi kaldıracağım diyor dedi. 200 bin lira işte vergi bilmem neyi parası dedi. Bilmem haciz parası dedi. Yok kar payı parası dedi abim. İrtibatı kestiler. Ne arayıp ne sordular, ne paramı verdiler, ne bir şey. Paramı hacizlemişler, ipoteklemişler abim. Cumhurbaşkanımızı incitmek için, Cumhurbaşkanımıza değer kaybettirmek için vicdansızlar bu yapay zeka ile abim insanların duygularıyla oynuyorlar kardeşim. Aman sakın vatandaşlar inanmasın. 100 bin, 200 bin, 250 bin, 150 bin deyip böyle sürekli abim yardımcı olacağız, paranızı çektireceğiz deyip deyip beni bu şekilde 2,5 milyon civarı borca soktular abi.